Ne? saksı çiçek. içindeki çiçek desenleri. Yani bunun için mi çağırdınız beni? İlk haftadan işten kovulacağım. Ya Enis şuraya bir baksana bir baksana. Ya. Lan bakıyorum işte ne bir şey yok. Ya Fatih ne demek beni bunun için mi çağırdınız? Şu işareti görmüyor musun? Ya hangi? Alo. Ya bu oh. Ya bu. Bu bir haritaya daha da yaklaştırdı artık. Bulmamız al meselesi. Ve bu kez kesinlikle eminim. Evet. Tamam. Ne yapıyoruz şimdi? Benim atanamayan Indiana Jones'um? Şimdi haritadaki yaptığım hesaplamalara göre buradan 80 metre kuş uçumu gitmemiz gerekiyor. Ku kuzey ya kuzey mi değil mi emin değilim işte tam olarak onu bilmiyorum. Dur dur bir dakika dur şuradan bakalım. Ha, dur. Bakayım. Şimdi bir dakika biz... dur açayım. Ha. Şu biz buradayız. Evet, evet burası bulunduğumuz yer. Ha, bak, kaç metre? 80 metre. Kuş. Aa bir dakika kuş uçumu. Ha tamam Ayşe Ayşe e, ee, kuzey mi dedim? İşte kuzey değil. Yani tam olarak emin değilim kuzey de olabilir bilmiyorum. Bence yapmamız gereken şey bulunduğumuz yeri merkeze koyup etrafını... Hayır böyle değil ya, dur bir saniye rotayı bul. Ama İlyan Hocam söyle yapıyordu. Bir dakika hayatım yaptıracağım İlyan'ı dur. Ha. Rota belirlendi. Ah, Dolar çizildi. Gel. Gel, gel, gel. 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 Yanlış yöndesiniz. Ha. Oradan, dur. buradanmış. Ne? Oradan mı? Buradan, buradan. O taraf mı? Şimdi sola dönün. Hadi ne yapıyorsunuz? Dur, dur burayı bir sürün. Ya bir restoran kurulunun içinde falan mıydık Fatih? Emin misin sen bizim doğru yolda olduğumuzdan? Ya hayatım sen navigasyon takip ediyordun ne yapıyorsun? Ne zaman navigasyon takip etmek başınıza neler biliyor musun? O zaman kar yağıyor yani. telefon çekmiyor. Gelin gelin bu taraftan. Patik. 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 burası. Patik. burası? Patik. Patik. Burası bizim Patik. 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 var? Evet, var. Nasıl yani? Nerede bizim salaklar? Resmim sizi arıyor. Salaklar dedi, salak mıyız biz? Biz miyiz